Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Uzun zamandır testere inceleme videosu ya da kutu açılım videosu çekmiyorum. İşte Bolat elli beş yirmi motor testerenin kutu açılımını yapacağız. Kutuyu zaten açmışız, motoru da çıkartmışız. Motorun üzerinde gördüğünüz gibi Hyundai motora da çok benzer. Üst kapağı rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. Hava filtre de tanıdığınız bir şekilde. Jiklesi de yine kendi geri giden jiklelerden yapmışlar. Yine otomatik diyorlar, geri gidin çekince sarıyorsun.
Bundan büyük var mı?
Her neyse, daha önce demin dediğim gibi ben benzin pompalarını motorlarda gereksiz buluyorum. Bunu Bolat müdürüne sorduğumuzda bir ara benzin pompası üretmişler. Bayiler ise neden bunu iptal ettiniz diye sormuşlar. E, bu demek ki bayiler görünüş şıklığına önem veriyor. Bu şekilde güzel görünmesine önem veriyor galiba. Önemli olan aslında müşteri memnun olmasıdır. Müşteri iş yaparken motorun bozulmamasıdır. Motora gereksiz şeyler eklenmemesidir. Bu çok önemlidir. İşte neyse, o şikayet geldikten sonra tekrar pompa takmaya başlamışlar. Orasında geçelim. Önemli olan motorun en az en az bir şekilde arıza vermesidir. Bunun için zaten Bolat sahibi en ufak kusurlarda bilgilendirilmesini istiyor kendisinin. Ben de şu anda ilk bilgilerimi ileteceğim. Kendisini bilgilendireceğim. İlk görüntüler yani. Bakın gayet güzel yapmış. Dayanıklılığı da iyidir inşallah.
İki otuz üçe alınıyor peşin.
Stil gibi, Husqvarna gibi motorlar pahalılar. Bazen bu gibi motorlar o motorları aratmıyor. Bolat kendi ismini yazdırdığı palayı da yaptırmış.
Bunun bundan gayrı değişecek yağısı var mı?
Ben yeni aldım motor yapsın diye değiştirdim yani.
Bakımını yaptırıyor.
üç yirmi beş otuz altı diş zincir kullanıyorlar. Zomax'ta olduğu gibi aynı zincir, aynı sayıdaki zincir.
Bunun baba yağısı değil mi?
Bunların bir de motor yağısı var, motor. Motor yağısını koydum.
Hı?
Motor yağısı da koyuyor.
İri Yok ya.
Hadi de onlar hepsine bak.
Bunu video yapmadan önce şuradaki dişliyi takmıştım. Bir dahaki zaten yapmayacaktım ama yapayım dedim.
yirmi
İnceleme videosu istedikleri için.
yeni aldı. kırk milyar aldı.
Bunu buradan başlamış sayılalım.
Bunda koşamadı. Büyük çok koşamadı.
Abi.
Büyük. Bir yere kalkmıyorsun. Bunu mu? Ha. Yok. Kalkma.
Kurban şu civataları da bir kontrol et, göreyim laflarını.
Ne var?
Bunlara sen bakacaksın dayı, ben değil. Sahibi bakacak bunlara.
Sahibi de bir baksa yine gelmiş ya. Bunlar ne biçim adam lan?
Abi bunlar, bunların ucunu değil mi?
He?
Bunların ucunu ha.
Temel var, bir de sarı temel var.
Ha sarı kemer. Bak bu biraz yaptım ben temel
Bu kapaktan zinciri ayarlayabilirsiniz. Burada hafif bir boşluk yetiyor. Bu şekilde sıkabilirsiniz. Bu somunlar sıkılı halde bu civatayı ayar yerine zorlatmayınız.
Bunun hidrolik yağsına da bakmaya mı yani?
Çantasında buca anahtarı, alyan anahtarlar, yani motoru sök ve bilmeniz gereken anahtarlar var. Bir tane de E var.
Bunlara bakmıyorlar.
Başka kullanım kılavuzu var. İşte nasıl kullanılacağın zaman her dilden yazıları var.
Ne oluyor?
Ters, ters, değil.
Yağdanlığı var. Ne kadar yağ koyacağınızı.
Yere gidecek, giremez.
Ben yağları genelde iki demanlarda litreye altmış gram öneriyorum. Bir de gaz ayar tornavidası var.
Ee, kuvveti bıraktı.
Kutu içeriğinde gördünüz. Başka bir şey yok şimdi. İse bu motoru çalıştıracağım.
Tamam.
Hiç kullanmadım hala.
Niye?
Ne bana
Yarım litre benzin ekleyeceğiz. Yarım litreye iki kapak yağ ekliyorum.
Yasak mı içermiş? O deli başı ne yapıyorlar buralarda mı?
Eli baş versin.
Benzin de dolduralım.
Böyle yok, böyle bir vurdum vuruyor, bir kaçıyor.
He?
Bir vurdum vuruyor, böyle bir şeye baktı.
Yarım litreden fazla benzin alıyor.
Bizim parasını aldık.
Bu da iki buçuk kapak ya da üç kapak iki zamanlı yağ doldurmanız anlamına gelir.
kırk beş milyar
Allah Allah. Ne aldı, mal mı aldı?
Yok, ev aldı.
Ha.
Antalya'dan adam. Adam korkulu da buradan evlenmiş. O
Benzin doldurduk, motorun benzini pompalıyoruz. Aslında gerek yok ama bazıları güzelliğe önem veriyor galiba. Bu yüzden benzin pompası istemiş olabilirler. Jikleyi çekiyoruz, stopu yukarı kaldırıyoruz ve motoru çalıştırıyoruz. Motorda A I start starteri var. Yani yaşlılar, gücü yetmeyenler için kullanılmış. Yavaşça çektiğiniz zaman, e, çalışabiliyor. Şimdi cikleyi kapattık. Çekelim. Hafifçe çekiyorsunuz. Sadece kısa bir süre, yani çeyrek depo gibi rodaj olsa yeterlidir. Yalnız bunun gazına erken bastım tabi siz görün diye. Hmm, bakalım ne diyecektim. A I starteri konusunda konuşmuştuk. Böyle A I startli bu motorların diğer markalarda A I start olanlarda büyük sıkıntı yaşanıyor. Ben bunu Bolat firmasına da belirtmiştim. Bolat konusunda henüz öyle bir şeyin arızaya rast gelmedim. İleride eğer tabii ki starterinde yay kırılması vesaire olursa bunu Bolat'a elbette bildireceğim. Onlar da zaten kesinlikle bu motor konusunda fikirlerimi, önerilerimi, arızaları bildirmemi istiyorlar. Neyse, Bolat elli iki yirmi motorlu testereyi tanıtımını yaptık. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.